Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tatil çantamda ne var videosu çekeceğim. Bu videoyu çekmeyi uzun süredir istiyordum. Çünkü kendim de tatile giderken çantama ne koysam diye uzun uzun düşünüyordum ve internetten araştırmalar yapıyordum. Başka insanlar neler öneriyor, ne olması lazım, benim atladığım ne var. O yüzden ben de başkalarına yardımcı olmak için kendi deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu söylemeliyim ki şu kıyafeti aldım, bu ayakkabıyı aldım yanıma tarzı bir video çekmeyeceğim. Çünkü bunlar özel eşyalar. Herkesin kendi kıyafeti, ayakkabısı kendinedir. Bununla ilgili bir yorum yapmaya gerek yok bence. Ben daha çok yanıma aldığım daha böyle ıvır zıvır ve eksikliğini hissedebileceğiniz şeyler yanınızda olmazlarsa. Öncelikle çantayla başlamak istiyorum. Ya valizle daha doğrusu. Şu gördüğünüz <laughs> yolculuk tipi valizi yanıma alacağım. Küçük bir size. Yolculuğumuz 10 gün sürecek tatilimiz. Bu çantanın yeterli olacağını düşünüyorum. Daha önce 2 haftalığına Japonya'ya gitmiştim. Sanırım en uzun tatilim buydu. Orada büyük bir çanta götürmüştüm ve gerçekten çok zorlandım. Ondan sonra şu karara vardım. Eğer tatilim bir aydan kısaysa kesinlikle bu kabin tipi küçük size çantalarla seyahat edeceğim dedim. Ve şöyle bir durum da var. Uçaktan indikten sonra valiz sırası beklemeyi hiç sevmiyorum. Gerçekten çok gıcık oluyorum. O yüzden mümkün olduğunca kurallara uyarak bu kabin size çantayla seyahat etmeyi tercih ediyorum. Yanıma alıyorum valizimi. Şimdi neler koyacağız? Sırayla başlayayım. Öncelikle şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bunlar yağmurluk, poşet tipi. Üniversitelerin şenliklerinde de hemen bunları satan tipler çıkar. Yağmur yağdığında görmüşsünüzdür. Bu yağmurlukları almamın sebebi hem hafifler, yani bir şemsiyeye göre daha az yer kaplıyor ve çok hafif. Ve yağmur yağdığında da hemen çıkartıp üstünüze geçirebiliyorsunuz. Aslında sıcak olacak bizim gittiğimiz tarihlerde gittiğimiz yer ama yine de tedbirli olmak amacıyla bunu yanıma alacağım. Daha sonra yağmurdan bahsettik, güneşten de bahsedelim. Tabii ki de güneş gözlüğü alacağım. Güneş gözlüğüm aslında çok ucuz bir şey. Mango'dan aldım. Şöyle. Biliyorum bana yakışmıyor. Zaten hiçbir gözlük bana yakışmıyor. Bunu almamın sebebi bir klipte görmüştüm. Come'dı galiba şarkının adı.
Come, come, baby, come, we show you the world. Today, today, today. Come, come, baby, come, we got off your nightmares. Today, today, today. Come, come, baby.
Come my we love you forever.
O klipte vuruldum bu gözlüğe, çok hoşuma gitti. Aradım aradım, Mango'da buldum. Sonra araştırdığımda Bershka'da da gördüm. Ama böyle iyi markaların böyle büyük ve yuvarlak çerçeveli gözlüğünün olduğunu görmedim. Yani Mango'da ve Bershka'da var, isterseniz alabilirsiniz. Sonra şunlara gelelim. Bunlar şampuan, duş jeli vesaire o tarz şeyler. Bu duş jeli, bu şampuan, bu sıvı sabun, bu da güneş kremi. Bunların hepsini Watsons'tan aldığım küçük 100 mililitrelik şişelere koydum. Aslında otellerde oluyor şampuan vesaire ama ben kendi şampuanımı götürmeyi tercih ediyorum. Çünkü kendi sevdiğim ürün, kendi sevdiğim kokuyu tercih ediyorum. Ve bunların hepsini şöyle toplamda 500 mililitreyi geçmeyecek şekilde bir poşetin içine koyuyorum. Bunların hepsi 100'er mililitre olduğu için benim toplamda 400 mililitrelik bir kabım oldu. Dediğim gibi çantamı uçağın içine almayı tercih ettiğim için bu kurallara uymak zorundayım. Gördüğünüz gibi 100 mililitrelik şişelerde sıvılarımı taşıyorum ve onları da başka bir kapalı poşetin içine koydum. Tamamen kurallara uygun. Ayrıca bir de bu var. Lif. <laughs> Tatilimizin içinde plaj, denizde bulunacağı için liflenme ihtiyacı hissederiz <laughs> diye düşünüyorum. Şaka bir yana güneş kremlerinden arınmak için böyle bir sünger iyi olur diye düşündüm. O yüzden yanıma alıyorum. Evet, kişisel bakım ürünlerinden devam edelim. Yine böyle bir poşetim var. Tüm kimyasal sıvıları bunun içine koydum. Ne var burada dersek? Nemlendirici krem, BB krem, güneş kremi, deodorant, diş macunu. Bunlar da yine Gratis ve Watsons'larda satılıyor. Böyle yolculuk tipi küçük şişelerde, küçük tüplerde. Bunu yanınıza alabilirsiniz. Yine Avène'in çok sevdiğim yüz nemlendiricisi. Bunun büyük boyunu yanımda götüremediğim için bu seyahat tipi küçük boyu götürüyorum. Ayrıca çok makyaj yapmayı seven biri değilim. Çok beceremem de ama bu iki ürünü götüreceğim. Biri rimel.
Bu sanırım Maybelline'indi. Yine bir makyaj videosu yapan birinin videosunda görmüştüm ve hoşuma gitti, aldım. Aslında kirpiklerim çok umutsuz vaka, hiçbir şey işe yaramıyor. Ama bu biraz işe yarar gibi oldu. O yüzden bunu kullanmaya devam ediyorum. Topshop'un bir de bu kırmızı rujunu alacağım. Çok hafif sürdüğümde doğalmış gibi kırmızı dudaklarım oluyor. O yüzden hoşuma gidiyor. Yine az önce dediğim gibi bunların hepsini bir poşete koyuyorum ki kabin valizimle beraber yanıma alabileyim. Ve oje. Oje yanıma aseton almayacağım. Sadece bu ojeyi alacağım. Şöyle bir planım var. Ojem çıktıkça tekrar kırmızıyı üstüne üstüne sürerekten silmeye gerek kalmadan devam edeceğim. Bakalım işe yarayacak mı? Bu kadar makyaj malzemesi göstermişken aynayı göstermeden olmaz. Bir de aynam var. Bu aynayı da Akyaka'dan almıştım. Çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı. Ama D&R'da da böyle şeylerin satıldığını gördüm. Evet. Yine benzer ürünlerle devam ediyorum. Selpak. Islak mendil. Makyaj temizleme mendili. Ve bu çok önemli. Bunu çok arayıp buldum. Tuvaletten çıktıktan sonra temizleme amacıyla özel bölgeler için kullanılan bir ıslak mendil. Yine bir ıslak mendil çeşidi. Evet, bir sürü ıslak mendil almış bulunuyorum şu an. Gelelim sağlıkla ilgili kısımlara. Yanımıza Supradyn alıyoruz her seyahate çıkışımızda. Çünkü bazen dengeli beslenemeyebiliyoruz. O yüzden böyle bir vitamin takviyesi işe yarıyor açıkçası. Sonra pastil alıyorum. Yine hasta olursak, boğazımız ağrırsa pastil kullanmak için. Ve bir ilaç kutum var. İlaç kutumda neler var? Şöyle bir kutu. Aslında zipledim yani. Bayağı sıkıştırdım bunun içine ilaçları ama. <laughs> Yara bandı. Bu da uyurken buruna takılan bir şey. Böyle burnun açılması daha rahat uyumayı sağlıyor. Benim de burun tıkanıklığı problemim olduğu için özellikle seyahatlerde bunu kullanmak istiyorum. Çünkü güne daha dinç başlıyorum. Daha rahat nefes alarak uyuduğum için. Minesotlar ateş kesici, ağrı düşürücü. Mide ilacımız Rennie var. Bu neydi? Apronax Fort. Bu da yine ağrı kesici, şiddetli ağrılar için. Benical var. Sanırım en sevdiğim ilaç Benical. Çünkü azıcık hasta olduğumu hisseder hissetmez bir tane Benical içiyorum. Sonra uyuyorum ve uyandığımda hiçbir şey kalmıyor. Zaten bir tane <laughs> kalmış.
Evet, Alka-Seltzer var ondan sonra da. Bu da önemli. Şimdi bunu toplamadan geçeyim. Sivrisinek ilacı. Özellikle yazın tatil yaparken bu sivrisinek ilacını yanımızda götürüyoruz. Ne olur ne olmaz. Çok rahatsız edici olabiliyor sivrisinekler.
Ziyo da ziyo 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 da ziyo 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 da ziyo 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 da ziyo ziyo.
Ulan halay çekiyorsunuz da bana haber vermiyorsunuz.
Bu gece de uyku yok size. Ziyo da ziyo ziyo. Bu gece de uyku yok size. Ziyo da ziyo ziyo.
Sonra sakız. Böyle ferahlatıcı bir sakız da yanımda taşımayı tercih ediyorum. Sonra Nutella. Küçük Nutella. Mini. Bazen kahvaltılarda, özellikle de Avrupa'da, yani kahvaltı çok güzel olmadığı için çok tatmin olmuyorum ve tanıdık bir lezzet olarak Nutella'yı enerji de vermesi için yanımda taşıyorum. Bizim seyahatimiz bir road trip olacağı için hatta toplamda 10 gün içinde 20 saatlik bir <laughs> araba yolculuğumuz olacak. Bu araba yolculuğu sürecinde dinlemek üzere bir USB hazırladım. İçinde birçok şarkı var. Hareketli şarkılar olmasını tercih ettim. Buradaki listeyi kendi web sitemde paylaşıyor olacağım. Başka neler var? Poşet. Poşet de çok önemli. Poşet çok lazım olabiliyor. Kirlileri koymak için özellikle. Başka ihtiyaçlar için de olabiliyor. Ve sonra kitap. İspanya ile ilgili. İspanya'ya gidiyoruz. Barcelona, Granada, Sevilla, Madrid tarzında bir yol çizdik kendimize ve burada neler söylüyor okuyup, hatta uçakta okuyacağım çünkü vaktim olmadı. Hatta uçağa saatler kaldı. Şu an valizimi topluyor olmam lazım. Neyse, bunu uçakta okuyup nerelere bakabileceğimizi, yani nerelere gezebileceğimize bakacağım. Aslında bu planı daha önceden yapmış olmamız gerekirdi ama biraz daha spontane takılıyoruz. Evet, yanıma aldığım diğer bir şey dergi. Uçakta ya da sahilde dergi okumayı çok seviyorum ve Digital Age'de benim en sevdiğim dergi. O yüzden bu ayki sayısını aldım. En son değilmiş aslında, pardon. <laughs> Dosyam var. Bu dosyayı da her seferinde yanıma alıyorum. Dosyanın içinde neler var peki? Dosyanın içinde kalacağımız oteller, rezervasyonlarımız, nerede oldukları, haritadaki yerleri, kiralayacağımız arabayla ilgili rezervasyonumuz ve onun haritadaki yeri gibi bir sürü çıktı aldım.
Bunları inceleyeceğim. İhtiyaç duyduğum zaman yanımda bulunması için iyi olur diye düşünüyorum. Daha sonrasında pasaportlarımız. Evet, pasaport olmadan gidemeyiz. Ve tatil şapkası. Tatil şapkası da bence tatil çantasının olmazsa olmazı. Tabii şu an topuzum olduğu için çok çirkin durdu. Neyse. Bu şapkayı ve başka tatil şapkalarım da var. Normal şartlarda takamadığım için içimde kalıyor. Ben de tatillerde takıyorum. Ve en sonunda tatil çantam. Bunu da yine Barcelona'dan almıştım daha önceki bir gidişimde. Başka bir yerde yok. Yani herkes soruyor nereden aldın, ben de alayım vesaire diye ama yani Barcelona'ya gitsem bile bir daha bulabileceğime emin değilim. Bu tatlış çantayı da sırt çantası olarak yanıma alacağım. Evet, sanırım her şeyden bahsettim. Bu listeyi de yine videonun açıklamasında yazarım. Umarım hoşunuza giden ve işinize yarayacak bir video olmuştur. Biraz fazla hazırlıklı ve psikopat gibi görünüyor olabilirim. Aslında öyle biri değilim. Ama inanın bunlar tecrübeler sonucu oluştu. <laughs> Her birinin ihtiyacını hissederekten yavaş yavaş öğrendim ve seyahat listeme ekledim. Bu şekilde sizin de eğer önerileriniz varsa şunu da al yanına, bunu niye almıyorsun, bak şunu atlamışsın tarzında videoya yorum olarak yazabilirsiniz. Gerçekten çok sevinirim çünkü bir problem yaşamak istemiyorum gezerken. Her şeyim yanımda olsun istiyorum, tüm ihtiyaç duyduğum eşyalar. Bu şekilde. Görüşmek üzere.